Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size e, altın süt tarifiyle e, geldim bu sefer. Altın süt nedir? E, hem bu kötü hava koşullarından dolayı hem de bağışıklığımızı güçlendirmek adına e, süt severler özellikle bunu daha çok sevecektir. Altın süt gerçekten çok faydalı. İçinde her şey var. Metabolizmamızı hem hızlandırıyor, hem direncimizi arttırıyor, hem sağlıklı bir içecek. Çay yerine bunu içebilirsiniz ailecek. Ben bunu böyle büyük bir tasta yapıyorum. İki kişilik. Ne var bunun içinde? E, zencefil, toz zencefil, zerdeçal ve bal. Huni falan var. E, huni biberon dolduruyorum. O yüzden daha kolay oluyor. E, bunları bir fincana bir tatlı kaşığı ölçeğinde katıyorsunuz. Süt pişene kadar böyle karıştırıyorsunuz. Gerçekten tadı çok güzel. En sonda e, bal katıyorsunuz. Balı çünkü sıcakla çok fazla temas ettirmiyorum ki özelliğini yitirmesin. E, böyle sağlıklı günlerle inşallah. Afiyet olsun. Denerseniz de alta yorum yazarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bu e, koronavirüsünden dolayı dışarı çıkmayın. Çıkarsanız da çok fazla dışarıda kalmayın. İyi akşamlar.